Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi her şey yukarıdan düşüyor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradaki ufak pencereden dışarıyı seyrediyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk bölümlerde yaptığımız pencere şu merdivenin altında mı kalıyordu? Şu altında falan kalıyor sanırım. Arkadaşlar biliyorsunuz 50-50'lik bir platformda bu şekilde bir dünya oluşuyor. Bak her şey de yukarıdan düşüyor. Hatta şu video başında yukarı doğru bir çıkalım. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bilen biliyordur. Bilmeyen arada bir 3-5 bölüme bir intro yapıyorum ama yine de böyle bir açıklayayım. Arkadaşlar 43 seviyeyiz. Büyü masamızı yardırmaya çalışıyoruz. Base'imizi yapmaya çalışıyoruz. Deli gibi bir sürü şey yapmaya çalışıyoruz. 256'ya kadar birikecek bu. Çünkü 1.16.5 ile oynuyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bilmeyebiliyor hani. Abi şu geldi şunu getir şunu şöyle yapsana falan filan gibi. Eski sürümde oynuyoruz arkadaşlar bilerek. Bu haritayı. Şöyle göstereyim, buraya kadar çıktı. Biz şu anda 170 miydi? 179. seviyedeymişiz. Ve daha da yükseliyor arkadaşlar. Hemen şöyle base'imize tekrar bir dönelim. Evet arkadaşlar base'imize döndük. Şimdi videonun başında videoya girmeden abi şunları toplayacağız bugün çok güzel. Birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Biliyorsunuz ki bu YouTube'da kanalda üyelikler falan var. Ben de ilk geldiği zamanlarda falan açmıştım. Ama üyelikler özel hiçbir şey yapmadık abi doğru düzgün. Hani hiçbir özel bir nasıl diyeyim hani onlara özel etkinlikten ziyade isimleri bile doğru düzgün videolarımıza falan geçmedi. Üyelerimize şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Kıyak geçmek istiyorum öncelikle. En eski üyelerime tabii ki hepsini yapamayacağız arkadaşlar. Sağ olsunlar bayağı bir üyemiz var. Onların hepsine de tek tek teşekkür ediyorum. Canınızı yiyorum. Arkadaşlar şimdi bu videodan sonra böyle bir düşüncem var. İleride ne olur bilmiyorum ama üyelerimize de artık videoda yavaştan yer vermek istiyorum. İki tane üyem var ki 43 aydır üye ikisi de arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şekilde hani bir şey olmamasına rağmen, hiçbir videoda adları bile geçmemesine rağmen sadece destek olmak için destek oluyorlar abi. Şöyle huştan tabela yapacağım. Arkadaşlar bundan sonraki bazı serilerimde bu şekilde üyelerimize yer vermek istiyorum. Onların da desteklerini yanımızda hissediyoruz ve biz de onların videoda en azından adlarını geçirmek istiyorum. Cemal Şen ve Levent Dilek arkadaşlar. Bunu daha sonra bir yere taşırsak bu tabelaları oraya da tekrar kırarız, oraya koyarız da şimdilik buraya koymak istiyorum. İki tane üyem var. Hepinize tek tek yer veremiyorum. Kusura bakmayın tabelalar ama Cemal Şen ve Levent Dilek video öncesinde baktım 43 aydır üye arkadaşlar. Yani ondan sonra gelenlere böyle 15 aylık falan fark koymuşlar garip bir şekilde. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. İkisinin ismini burada yer vermek istedim. Bundan sonra da böyle harici bir Gondorlu üye seviyesinde değil de harici bir üye seviyemiz var. Aylardır açık duruyor. Hiç ona üye olan yok da. Tek tek hepsini adını geçiremeyeceğim için harici bir üyelik daha açtım arkadaşlar. Orada da böyle videolarda böyle isimli geçir. İşte atıyorum köylülere isim veririz. Böyle tabelalarda kendilerine yer veririz. Bu şekilde bir üye seviyemiz var ve ayrıca süper teşekkürlere de bu şekilde videoda yer vermek istiyorum. Çünkü adamlar bir destek oluyor. Sadece kalp atabiliyorum. Herhangi bir şekilde teşekkür, daha güzel bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar kendilerine. Survival tabanlı oyunlarda yer vererek. Böyle modsuz da olur, bu serimizde olur, harici serilerimizde bu şekilde kendilerine isimlerini geçirmek istiyorum. Bu konuşmayı da çok uzatmak istemiyorum. Kendilerine tekrar buradan çok teşekkür ediyorum. Cemal Şen ve Levent L'ye. Abi hiç de bir beklentileri de olmadan adamlar 43 aydır üye kanala. Ama dediğim gibi bundan sonra normal üyelik seviyesine değil de onun bir üstü Minastir Talkı diye bir üyelik seviyemiz var. O üyelik seviyeni üye olanlara ve haricinde süper teşekkürde bulunanlar destekçilerimize Böyle videolarda ara ara yer vermek istiyorum. Kendilerinin böyle bir desteğini de karşılık vermek istediğim için arkadaşlar. Şimdi dostlarım en son ne yapmıştık? Köylülerimize yatırım yapmıştık hatırlıyorsunuz. Burada da Erdal abimiz var. Erdal abi de şu güzel bir yer yapmak lazım. Ha huş fidanı, inci çiçeği, balçık topu. Bunların çoğu elimizde var aslında. Şu şekilde köylülerimiz var. Gördüğünüz gibi bal kabağı, karpuz, her türlü alışveriş yapabiliyoruz. Zaten birazdan da arkadaşlar yine bal kabağı, karpuzları falan toplayıp satmak istiyorum. Ve şeker kamışlarımız yetişmiş. Şöyle yorumlar gördüm. Haklılar. Kitapçı köylüler yapıp direkt kitap alarak arkadaşlar daha hızlı kasabiliriz aslında. Tek tek kitaplık yapmaya çalışmaya aslında gerek yok. Ama aslında oldu da gibi lan. Şöyle çevirirsek çok da gerek kalmayacak gibi de bilmiyorum. Bir tane de şurada vardı, iki tane. İki kitaplık daha oldu. Öyle de yapabiliriz. Zaten kitapçı köylüleri falan yapacağız arkadaşlar. Bu ikisini de böyle koysak 22 seviye diyor. Yok abi daha hala olmuyor ama şuraları da biraz daha dolduracağız tabii ki. Bakacağız. Şimdi bence video öncesinde başında bir baltam varmış. Tamam, şu karpuz kabakları toplayıp bir satalım. Birazcık kasılalım. Bugün köyleri de bir ısıttırayım diyorum. Bakalım göreceğiz, bakacağız. Evet dostlar hepsini topladık. Yalnız şöyle bir şey fark ettim. Ben video öncesinde arkadaşlar giriş yapmaya hazırlanırken bir tane şuradan slime çıkmıştı. Bak burada bozulmuş. Bununla alakalı olabilir mi diye düşünüyorum. Şöyle bir, bunlar karpuz değil mi burası? Karpuz muydu kabak mıydı lan bura? Bunu kıracağım mecbur. Karpuzmuş abi. Boşuna kırdık. Neyse. Şey yaparız. Kemik tozu falan getiririz hemen. Yani orada nasıl bozulmuş da nasıl spawn olmuş da ben onu çözemedim arkadaşlar. İnşallah daha da orada spawn olmazlar. Nasıl oldu? Burada bir zombi sesi daha duydum sanki bu arada daha demin. Bunları şöyle tekrar yetiştireceğiz dostlar. Aa bura... Ha bozduğum yer buraymış. Tamam doğru. Tamam güzel. Şunları hemen bir çevirelim. Şu elimizdekileri de atalım. Tamamdır. Arkadaşlar bir de var ya harbiden köyleri ısıtırsak da bir zümrüte alış. Allah! Nasıl lan? Bura karanlık değil ki. Oğlum burada 50 tane meşale var. Nasıl oluyor bu? Ortalar karanlık mı kalmış? Allah Allah. Şu yükseltmek istediklerimi hemen bir halledeceğim arkadaşlar. Aslında en güzel şu köylüye satmak. Diğerlerini hiç satmaya gerek yok da bir yükseltelim diye sattık. Ona da pişman oldum. 19 tane zümrüt çok güzel. Şundan hemen biraz alışveriş yapalım. Bundan şu inci çiçeği falan. Gerçi bunlar şeyde çıkmıyor olabilir arkadaşlar. Normal bu biyom hangi biyom diye geçiyor burası? Plains diye geçiyor. Plains biyomunda bunlar olmayabilir. Şöyle etrafa çiçekler de atıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel gözüküyor. Yine zümrütleri de biriktiriyoruz. Ayrıca arkadaşlar şuradan yukarıya bir çıkalım. Hatırlıyorsunuz buraya da ağaçlarımız için bir yer yapmıştık arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Bunları da toplarız. Ve şu end portalını falan da bir end portal diyorum. Nether portalını falan da bir taşımak istiyorum. Ama öncesinde köylüleri bir ısıttırmak istiyorum. Şurada bir tane golem olduğu için ekstra spawn olmayacak arkadaşlar. Orada dursun. Şimdi bu zombiyi şu aradan bir yerden getirip şu arkadan buraya getirmek istiyorum veya şeyle getiremeyiz ya. Ray falan var mı? Ara ara getir ya da alttakini kırıp götürüp tekrar şey koyabiliriz. Yakalayabiliriz burayla. Ama şuradan da o tarafa bir yol bağlamak istiyorum aslında arkadaşlar ya. Şuradan en azından tek bir bloktan sona kadar kazıp oradan da kazıp birleştirip zombiyi oradan getirmek geliyor aklıma aslında da. Devam ediyoruz arkadaşlar. Video ufak bir ara vermem gerekti. Şimdi en son ne diyorduk abi? Şu köylümüzü ısıttırsak mı şuradan kazıp diğer tarafla birleştirip. Burayı bir sonuna kadar bir kazayım bir saniye arkadaşlar. Onu yapmaya çalışıyordum en son. Buranın sonuna kadar geldi. Bir blok kalsın buradan. Şuradan içeri dönüp o tarafa doğru gidelim yani. Zombiye doğru gitmeye çalışıyorum. Ve buraya kadar açtım arkadaşlar. Bakın tam buradan birleştik. Daha sonra da zaten buradan koridor yapıp birleştirirsek güzel oldu aslında burayı kazmamız. Şimdi bu zombiyi buradan serbest bıraktığımda beni Takip eder abi. Beni takip edip şuraya kadar getiririm. Şurada da pat diye hemen bir şey oturturuz. Ya kayık alırız ya da ray yapmamız gerekebilir arkadaşlar. Yapalım. Rayımız vardı bizim diye hatırlıyorum. Şurada birazcık vardı. 12 tane. Abi demirimiz var zaten. Sınırsız demir gibi bir şeyimiz var biliyorsunuz. Hatta şu demirleri de şimdilik atarım, pişirelim bir. Şu aşağıda pişsin cani yediklerim. Hemen şuradan birazcık daha ray yapacağım. Arkadaşlar normal rayın tarifi çıkmıyor, bakar mısınız? Oğlum ne saçma şey lan. Şöyle. Bir saniye, şöyle şöyle değil mi ray? Normal rayın tarifi çıkmadı ya kendi kendine. 44 tane ray her türlü yeter. Şimdi bir de vagon yapalım. Allah'tan demir konusundan çok sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Böyle yedeklemedik. Yanıma yine de arkadaşlar bir kayık alacağım. Çünkü kaçar maçar abi, hemen kayığa bindiririz. Diğer köylülerimize zarar vermesini engelleriz. Bunun yerini falan yaptıktan sonra bence şey yapalım. Bak şöyle geldi, tamam mı? Şuradan bindiririz hemen, şöyle yaparız. Hop deriz, vagona bindiririz. Zombi bu tarafa geçemeyecek zaten. Hemen biniyor mu onu da bilmiyorum da gerçi. Arkadaşlar zaten geçemediği için şöyle bir şey yaparız. Şuraya bindiririz. Daha sonra bu tarafa geri geliyor. Tamam. Mantıklı mı? Mantıklı kardeşim. Şimdi ben zombiyi bir serbest bırakayım, buraya getireyim. F3B gece de oldu gerçi. Gece gece iş yapması. Kedi de kaçacak. Gel bakayım zombi kardeş. Heh. Elinde de arkadaşlar şey kızıltaş, onu da biz vermiştik. Gel bakayım seni şurada bir kıstıralım. Abi izliyorsunuz. Bu arkadaş. Tam şuraya kadar gel. Bir tur daha gelsin. Heh, bindi. Bu kadar abi, tamam. Arkasından bunu iteceğimiz bir yer ayarlayalım da abi. Şöyle bir ya da blok koyalım arka tarafa. Şuradan it, şu tarafa geçsin işte. Tamam. Golem buna inşallah saldırmaz. F3B ile tekrar kapatıyorum. Arkadaşlar bence uyuyalım, sabah halledelim. Uyumam bana ne gibi faydası zararı var bilmiyorum da her taraf aydınlık dur ya. Şimdi bu zombi buradan gelsin. Şuraya belki birkaç köylü daha koyarız diye burayı açmıyorum arkadaşlar. Yanıma birazcık tuzak kapısı falan almam lazım ve şu gereksizleri bir atayım envanterimden. Tamamdır arkadaşlar. Hala korkuyorum şuradan bir golem çıkıp oraya doğru gidecek diye. Şimdi şuradan geldik. Kaç bir blok şurada köylüler, bir blok daha arkasını. Şöyle kazacağız arkadaşlar. Biz hep çoğu serimizde yaptığımız o taktiği yapmaya çalışıyorum. Şimdi şu köylülerin bir tur arkasını açtık ya arkadaşlar. Şuraya şöyle tuzak kapısı koyacağız. Bu tarafa çıkamayacaklar. Keza hepsini öyle yapacağız ama meşalelerini kırmış oluyoruz bu sefer de. Buralara dikkat etmemiz lazım bu olaya. Şuralara ara ara meşale atalım ki yaratık falan spawn olmasın. Tamam, burası son değil mi? Bu son köylü. Aynen. Buraya kadar gelecek. Tek tek ısırtacağız arkadaşlar. Isıttıracağız. Arkasını bir tur daha açalım bu arada bence. Biz de arka tarafa girelim. Zaten tam bu arada iyi olmuş hemen arkaya açılmaması. Bunlar tek tek ısıttırıp çevireceğiz ama öncelikle şeyleri bir hazırlayalım. Aa, şurada şey varmış. Arkadaşlar iksirleri falan hazırlarım. Ondan sonra abi iksirleri hazırlamadan yapmayacağım bu işlemi. Aslında bunun daha güzel yöntemleri var da neyse. Böyle bir aşağı indirtiyorsun falan ve o kadar bizim çok malzememiz yok. Böyle arkadaşlar pistonla aşağı iniyorlar. Zombi bunlar ısıtırıyor falan. Şimdi şunu şimdilik böyle bağlamıyorum. Zombi şuradan şöyle gelecek arkadaşlar. Rayla. Buraya kadar bunu ısıracak. Sonra şuraya blok koyacağız. Bunu ısıtıracağız falan filan. İksirlerimize bakalım hemen. Bir tur daha yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Envanterim de hemen doluyor. Bir uyuyayım abi dur. Çok rahatsız oluyorum ben gece olunca uyumayınca. Niye bilmiyorum. Günaydın arkadaşlar. Şu gereksizleri yine atayım envanterimde. Bak yine Şunlar bir sürü olmuşlar, dışarıda geziyorlar. Şimdi şurada 3 tane iksir vardı. Tamam. Bize yine bir tur daha şey lazım arkadaşlar. Gerçi 3 iksir yetiyor. 6 köylü olsa aslında öyle mi yapalım ya? İksir boşa gitmesin. 6 köylü yapalım ya. Ama şu arkadaş buna engel olabilir. Ekstra bir köylüyü nereden bulacağız? Bunu öldürürsem şimdi yeni spawn olur, gider şuna dalar ya. Ben yine de işimi şansa bırakmayıp arkadaşlar şuradan birazcık toprak falan ver. Oraya gidişatı kapatacağım. Ne olur ne olmaz abi. Ekstra bir şey spawn oldu. Öldürdük mü öldürdük. Şuradan şu tarafa golem geçemez kardeşim. Tamam, ben kendim şöyle buradan atlarım. Keza şuradan da şöyle şu şekilde geçerim. Bir köylü daha götüresim var oraya ama yani sırf şey için bir tane daha köylü götürmek mantıklı mı diye düşünüyorum. 5. Bir tane şu araya atacağız. Bir tane şu araya atacağız. Bir tane şunu özel atacağız gibi olacak işte, o sıkıntı. 6 köylü olsa daha mı iyi olur diye şu an kafamda kurguluyorum. Aha. Lan iki tane kaçtı Allah. Nereye gidiyor bunlar? Meslek edinmeye gidiyorlar. Diğeri nerede bilmiyorum ama şunu yakaladım arkadaşlar. Ekstra bir köylü daha vardı da gitti artık o. Sağda solda gezsin. Elime önce vagon alsaydım şeyi, kayığı. Aklıma gelmedi. Bunu da şuraya bir yere hemen bir yer yapıp sıkıştıracağım arkadaşlar. Dur, dur tahta falan alayım yanıma geleyim. Diğer köylü nereye gitti? Ekstra bir köylü. Benim şurada bir yerden ha bak meslek edinmiş. Tamam lan sen de bana arkadaş ol, gez ortada. <laughs> Benim yatakta falan yatacak. Her gün bana sıkıntı çıkaracak muhtemelen. Ekstra bir gübre varili daha yaptım arkadaşlar. Kapalı. Baktık çok canımız sıkıyorsa göçe yollarız da. Hemen şuna bir yer, sırf iksir boşa gitmesin diye yaptığımız şeylere bak. Şuna bir yer açalım. Arkadaşlar şu hiçbir yere çıkamıyor. Bakar mısınız? Her tarafı tuzak kapıları dolu. Yalnız şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunu şöyle sağını solunu kapatacağız abi mecbur. Eğer dışarı bir yere fırlasın istemiyorsak. Şöyle getireceğiz kardeşim buraya. Hop kendim çıkacağım. Şuralarından da falan kapatacağız bunu. Tamam. Serbest bırakıyorum şimdi, inşallah dışarı kaçmaz. Bir tane de şuraya koymamız gerekiyor sanırım. Heh. Tamam, dışarı kaçamadı arkadaşlar. Çok güzel. Gereksiz blokları şimdi kıralım. Tekrar bir F3B yapıyorum. Ve bu arkadaşın önüne bir tane varil koyacağız abi. Değecek mi bakalım gerçi lan. Şöyle evet öyle bir durum var. Bunun etrafını kapatırsak sadece buna fokuslanması sağlamamız lazım. Arkadaşlar bunu kapatacağız ki bunu meslek edinsin. Şuralara falan da bir şeyler blok koymamız lazım. Komple kapatacağız. Edinmiş bu arada, ben yanlış bakıyormuşum 2 saattir. Ha, bunun alt tarafını da düzenleseydik ya. Bunların da alt tarafı düzenli değilmiş ki gerçi. Şurayı düzenleyelim. Tamam abi dur biraz zümrüt getireyim. Zümrütle şey alabiliyoruz. Ekmek alabiliyoruz seviye atlatmak adına. Allah'tan zümrütümüz vardı. Olmadı şu dışarıda köylüyü buraya getiririm işte arkadaşlar. Ekstra 2 tane köylü kaçmıştı ya. Kabak veren olmazsa bu direkt. Aa oldu tamam. Süper, hiç uğraştırmadı bizi. Adamsın be. Süpersin. Arkadaşlar okey. Bunun şu yan tarafını da şey yapmak lazım. Hemen şuradan ısıttırmaya da hazırlayalım. Dostum hiç merak etmeyin. Siz çok ucuz alışveriş yapabilmek için kıtlatacağız ya. Çok abartacak bir şey yok. Ben şunları da kırıyorum. Arkadaşlar 6 elma falan da yapayım. Her şeyi hazırlayayım ki uzaklaşıp gelmeyin buraya. Envanterimde yine güzelce bir düzenleyeyim. Şimdi ne kadar altınımız var? Şu altınları da bir pişirelim. Ya altın yetmeyebilir arkadaşlar. Sıkıntı bir durum ha. 6 tane altın elma gerekiyor bize. Gider Nether'dan toplarız abi, yapacak bir şey yok. 9 tane elma var da altın olmayabilir. 3 tane altın oldu. Şimdi şu diğeri de pişiyor. Şu kömürün birazını verdi. İkisi aynı anda pişirsin. Burada biraz da şöyle demir varmış. Onları da aldım. Şu 3 tane altın da koy. Olmadı şey yaparız dediğim gibi ya. Gider toplarız Nether'dan, problem değil. Bu arada arkadaşlar şeker kamışlarını toplayalım biz.
Deli gibi yetişmişler. Hiç ekstra şey köylü yapmaya gerek kalmadan sanırım yapacağız. Ama onu da yapabilirdik dediğinizde haklısınız yani. İki tane daha kitaplık oldu ekstradan arkadaşlar. Aslında şeyleri kuma da ekebiliriz. Şeker kamışlarını. Bu yine olmayacak bu arada. 26. Birer tane, ikişer tane daha şuraya gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra hallolur. Dur şu altınlar pişti, hemen onlara bakalım. Biz şu anda sadece altın elma yapmayı bekliyoruz. Onun dışındaki her şey hazır gibi. 17. Bir tane daha, bir tane daha altın elma sonra tamam arkadaşlar. O kadar altın var mı? Sen yukarı nereye gidiyorsun dostum? Sen gez bakalım kafana göre. O kadar altın yok arkadaşlar. 5 oluyor. Altın bulmaya gitmeye çalışacağız. Ha şurada da varmış biraz. Orayı unutmuştum. 7. 8. 8. Bir tane eksik oluyor lan. 8 değil miydi zaten? 9 değil ki. 8. Tam yetti arkadaşlar ve 0 altın kaldı. <laughs> Bu da üzdü biraz kardeşim yani tam yetmesi. Altın toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Aa iksir yapsan. Aa gerek yok tamam. 3 iksirle hallediyorduk abi. Tamam gerek yok. Şimdi toplu çevirmeye çalışacağım arkadaşlar hepsini. Bu yüzden şöyle en sondan ısırmaya başlasın bakalım. Hadi yürü yürü yürü. Bunu da bir isim düşünebiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz hız verelim ki en sona doğru hızlı gitsin. Bunu beklemeyelim 2 saat. Şu an zombi bana fokus olduğu için onu ısırmıyor. Şöyle biraz uzaklaşalım ondan. Tamam birinciyi ısırdı sanırım. Bakayım. Aynen abi. Hemen şu ikinci, dur yanımda blok var değil mi? Şuraya koyacağız bloğumuzu. Hemen şu ikinciyi ısırtalım. İkinciyi de ısırdı. Üçüncüye gidelim. Devam ki arkadaşlar. Üçüncüyü ısırtıyoruz. Üçüncü de tamam. Dördüncüye. Ya biz hepsini ısıttıralım arkadaşlar kısacası. Tamam arkadaşlar hepsini ısırdı. Şimdi bu arkadaşa bence şu tarafa yapıyorduk ya. Özel bir yer yapalım. Birazcık böyle içeride olan. Hatta şu yan tarafında kaz, biz de oradan gireriz. Şunları kır yani, buradan al. Şimdi hatta boşa beklemeyelim arkadaşlar biz. O arkadaş bir an önce şu tarafa gelsin, ben de çevireyim şeyleri. Baksana bir tanesinde de demir kılıç varmış büyülü abi. Bende yok lan daha. Şimdi arkadaşlar iksirlerimizi biliyorsunuz artık. Şöyle hepsine iki kişi etkileyecek şekilde atıp elmayı yediriyoruz abi. Diğer ikisine de şu şekilde elmayı yediriyoruz. Ve son ikisine de şu şekilde elmayı yediriyoruz. Tamam bunlar çevirsin, ben şununla uğraşıyordum. En son ne yaptı? Bu tarafa getirdik. Şunları kıralım arkadaşlar. Burada şu yolu da değiştirmeyeceğim. Şey yapmayacağım. Kırmayacağım. Bu yolu sonuna kadar böyle kazalım. Zaten çok fazla yok bakın arkadaşlar. Sonu burası. Oraya kadar kazıp şu taraftan da bu tarafa doğru kazıp o zombiyi aldığımız yerden burayı harbiden köylüler için bir koridor haline getirip ticaret koridorumuz, ticaret bölgemiz haline getirebiliriz. Şimdi bunların hepsi titriyor arkadaşlar. Dönüşecek, çok uzağa gitmeyeceğimiz için silineceklerini sanmıyorum. Şu yatağımız şurada, hani silinmezler ama yine de insan korkuyor. 128 blok gidince siliniyorlar ya, bir şey olmaz. Envanterimi boşaltıp ben biraz o duvarı kazayım bari. Arkadaşlar envanterimi boşalttım, biraz da yedek malzemeleri daha yaptım ekstra. Tamam dur bir de uyuyayım da geleyim abi. Abi her yerde kediler kaçışıyor. Bunları bir evcilleştirmek istiyorum. Ama şu an balığımız yok. Tamam ben şurayı biraz kazayım arkadaşlar onlar dönüşene kadar, hadi bakalım. Hatta ben size var ya hepsi dönüşünce haber vereyim. Evet dostlar hepsi de dönüştü, şöyle göstereyim. Hepsi dur bakalım 1'e işte bu abi. Ve ben de şurayı kazdım arkadaşlar, şu şeyleri de bırakmayalım, madenleri. Ve tam yeri kazıyordum, baktım hepsi dönüşmüş, dedim videoya gireyim. Arkadaşlar buraya da bir tane havalandırma yapıp Şu tarafa hiçbir şey yapmayacağım. Düz duvar olacak. Buradan da sona kadar gidecek. O aralara da havalandırma değil. Şu arayı da hesap edip güzel bir şekilde bir şeyler yapacağız. Ben şimdiden şunları da kazayım bir saniye. Buraya arkadaşlar toprakları koyacağız. Bir yandan çimenlensin. Şu envanterimdeki şeyleri boşaltıp gelmek istiyorum. Bir de şunlarla bir alışveriş yapmak istiyorum. Ben şu envanteri boşaltıp geliyorum hemen. Şuradan golem giremez değil mi? Ha tamam. Aa, şurada boşluk kalmış. Ya golem şuraya çıkar mıkar gidip bizim zombi öldürmesin istiyorum da. Tamamdır arkadaşlar, envanteri boşalttım. Köylülerimden ilk ucuz alışverişimi yapmak istiyorum. Şu karpuzu kabağı hemen bir topluyorum. Evet dostlar topladım. Aa, şu şeker kamışlarını unuttuk bu arada. Şunları da hemen toplayalım. Bunları bloğa çevir. Şurada var mı başka ekstra? Şunlar var mı? Şeker kamışlarını da ver, tamam. Bunları da bir yapmaya çalışalım yine arkadaşlar. Ekstra bir kitaplık daha alıyor bak mesela. Bir tane bir tanedir abi yani. Bunu da koyalım. <laughs> Şu ortayı boş bırakmayayım ya. Gerek yok. Şöyle yapayım. 28 diyor. Ben var ya ne yapayım biliyor musun? 2 tane 4 tane de şuraya koyayım. Sırf güzel olsun, güzel görünsün diye. Sonra zaten 30 olmuş oluyor. Deriyi yanımda niye getirmişim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar en son yaptığım köyden alışveriş yapayım, onu yükseltmek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Olaya bakar mısınız? Bir zümrüt olduğu için yalnız çok aşırı alışveriş yaparsak da pahalandırıyor. Pahalandırsınlar kardeşim. Valla şurada benim zombi var. Yine pahalandırırlarsa ısıttırırım. Hepsiyle bu arada alışveriş yapamadım. Şey bitti malzemeler ama 1.5 siteye yakın bir stek artı 17 tane zümrütümüz oldu arkadaşlar. İşte bu zümrüt basacağız arkadaşlar artık. Zümrütlük bir problemimiz kalmayacak. Hatta şuradan bak. Prizom al kitlenene kadar. Alyum alayım arkadaşlar. Podzola gerek yok. Aa bak şu an sıfırlandı. Gözümün önünde sıfırlandı. Nautilus kabuğu. Kesinlikle. Ateş mercanı bloğu kesinlikle. Kaktüs almıştık. Tüp mercanı al. Tamam abi. Bütün kazandığımız parayı harcadık ama güzel şeyler harcadık arkadaşlar. Süper oldu. Bu ateş mercanı bloğu da bunlar tasarım bloklarını oraya atıyorduk en son. Şu kitabı buraya koymak çok anlamsız oluyor da. Abi Nautilus kabuğu şeylerden düştüğü için şuraya koyayım bir dakika. Burada dursun. Geri kalanını şöyle atabilirim. Şu alyumlardan biraz süsleme yapabiliriz arkadaşlar şu ortalığı. Abi şurası gül bahçesi gibi olsun istiyorum ya. Çok ciddiyim. Şöyle güzel olsun arkadaşlar. Bakın şöyle tatlı olsun. Burayı meydan gibi yapacağız çünkü. Şimdi daha o zemini değiştireceğiz. Şuradan birazcık yanıma toprak alayım arkadaşlar. Daha karşıya şey yapacağız. Havalandırma. Gerçi havalandırmayı toprak yaptıktan sonra mı yapalım? Direkt mi yapalım? Bilemedim ki. Sen havalandırma malzemelerini de ver bakayım bir. Nice oluyor arkadaşlar. Şu havalandırmayı bir yapalım bakalım. Çitleri unutmuşuz. Şu altları kırmaya gerek yok. Zaten şuraya tahta çekeceğiz arkadaşlar. Bunları atayım, biraz çit alayım geleyim. 25 tane çit varmış. Fazlasıyla yeter arkadaşlar. Süper. Ya şu duvarlar artık gerçekten değiştirmek lazım. Oy arkadaşlar buranın sonunda havalandırma olması, bu koridorun da belirli olması gerçekten çok güzel olacak. Hemen şu zemini komple bir kaz kardeşim. Komple kazdık arkadaşlar. Hemen şu için toprağını döşeyelim ki hemen çimen buraya doğru artsın. Şuraya kadar koyacağız. Tamam. Yine mi gece oluyor? Buranın da duvarlarını aydınlatma yapmamıştık en son. Arkadaşlar sık sık atayım. Burada creeper spawn olduğunu görünce bir şok oldum gerçekten. Bak şu gölge duran her yere at abi. Bir uyuyalım, sabah da biraz huş alıp gideyim oraya. Yalnız bayağı bir huşumuz vardı arkadaşlar. Yukarıyı da şu huş yerini de kazmak lazım. Yapılacak daha çok iş var. Sadece meşe yerimiz var şu anda. Buraya kadar meşeyle gelmiş ya. Devamını huşla yapsak çirkin durur mu acaba? Şöyle.
Bir de şuradan da dönecek arkadaşlar. Ne kadar dönecek? Dur. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası da huş olacak. Şöyle dönecek. Bu tarafa doğru koridor. Hatta birazcık bir kazayım derken kürek gitti. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle 3 blok açtım en azından görün diye. Şu zemini de bir değiştireyim. Buraya doğru da çimenler büyüsün, bizim işimize gelir yani. Şöyle tam huş buradan dönecek. Şurada şöyle gidecek. Şurada şöyle toprak olacak. Hatta yapalım bu koridoru, bağlayalım mı ya? Şu envanterimdeki gereksiz şeyleri boşaltıp. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu köşe, şu dönüş gayet güzel oldu. Böyle bu tarafa doğru gideriz. Şu aralara da ne bileyim ufak tefek farmlar falan yapabiliriz belki. Veya büyük bir meydan yaparız. Üst katları farmlar için kullanırız. Bilmiyorum. Ben ama öncelikle şu envanterimi boşaltacağım. Kazı moduma geçeceğim. Dostlar kazı moduma geçiyorum. Ama öncesinde abi şu büyü masasını gerçekten tamamlamak istiyorum ya. Ekstra malzemeler daha yaptım. Bak bunlar da yetişiyor. Bir tane kaldı muhtemelen ya. Bir tane veya iki tane. Bir kitaplık daha yaptım. 47 seviyeyim ya. Değerlendiremiyor olmak üzüyor. Şuralarda algılıyor dedik. 30 oluyor arkadaşlar artık gördüğünüz gibi. Burayı ben full dolduracağım ama şu an büyü mü bassam lan? Zaten seviye köylülerden kasıyoruz. Oraya dur varil falan da koyalım arkadaşlar. Ama varili de köylüler gelmeye çalışıyor ya. Küçük sandık yapmak da... Gerçi varil her yere koyuyoruz abi. Şu lapisleri ver ya. Oh be, kurtulacağım lapislerden sonunda. Hepsini koymayalım oraya da. Şu varili şimdi şöyle koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi lapis koyacağız. Elmastan malzemeler yapamıyoruz şu anda. Demir malzemelere de büyü basmak mantıklı mı? Geçici olarak mantıklı. Çünkü 7 tane elmas var arkadaşlar. Başka bir şey lazım olacak illa. Ona kullanmak istemiyorum ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şu elmas kazmama büyüye basabilirim. Seviye dediğim gibi kasarım. Seviyeyi kafanıza takmayın. Verimlilik 4 arkadaşlar. Sadece verimlilik 4 verdi. Üzdü. Mesela bir demir küreye basabiliriz. Anladın mı? Şu demir baltaya bunun canı az olanmış. Full olana basalım bari. Verimlilik 4. Abi mükemmel şeyler geliyor. Oy! Bunu sakla. Bunu sakla. Kırılmazlık 3 geldi sadece buna da. Bu da olmadı. Abi servet geldi işte bu ya. Kırılana kadar kullanırız, bir şey olmaz ya. Ben şu 30 seviyemden düşene kadar basayım biraz büyü. Aletlerime basayım değil mi ya? Ya 0 ikinci el olmaz önemli mi sizce? Bir tane demir kazma bastım. Doğru düzgün bir şey gelmedi. Ekstra bir balta daha yap, ona da büyü basacağım arkadaşlar. Abi şansıma güvendiğim için elmas bir balta yaptım. Elmas baltama büyü basacağım bakalım. Hadi ipeksi. Yani olsun. Kazmak için iyidir. Şu şeyleri kazarız. Şunu yedeğe atarız. 29 seviyede düştük zaten arkadaşlar. Tamam. 30 seviye kasmak zor değil. Şu an şunlara ben ihtiyaç duyacağım sanmıyorum şuna. Şuna da ihtiyaç duyacağım sanmıyorum. Bunları şöyle düzgünce koyalım hatta. Küreğim olduğu için kırılmazlığı da olduğu için şunlara da bir uzun süre ihtiyaç duymuyorum. Hem de envanterimi doldurmasın. Şu baltayı da keza aynı şekilde. Şu baltayı da keza aynı şekilde. Servet baltayla şunları toplayacağız arkadaşlar. Bak dur bayım, hatta bir toplayayım bunları servet baltayla. Hızlı da kırıyor arkadaşlar. Verimlilik 4 ya. Sadece karpuzları onunla toplayın bence ya. Boşuna canı gitmesin onun. Şimdi bakalım arkadaşlar aradaki fark. Gerçi hepsi yetişmedi de ne kadar? 24'e 25. Hatta bu daha fazla çıktı. Yes. Şimdi bu baltamı tam şu ortaya koyayım arkadaşlar. Sadece şey için kullanacağım. Karpuzları toplamak için kullanacağım dediğim gibi. Bunları da bir tur satalım. Bir 30 seviye daha olalım ya. Çok güzel değil mi ya?
Şunlardan alışveriş yapmamıştık. Bunlardan yapalım. 30 seviyeye tekrar geçtik ve 49 tane zümrütümüz oldu. Şuna yine harcayayım ya. Su yosunu al abi. Bunda farm gibi bir şeyini yaparız. Şey yaparız arkadaşlar. Full su yapmak için yani su asansörü yapalım diyor. Onun için lazım bir durum. Geri kalan zümrütleri de şöyle sandığa atalım. Su yosunumuz da dursun. Buna da güzel bir farm yapabiliriz arkadaşlar. Böyle şey yaparsak akvaryum gibi dibine ekeriz daha doğrusu. Abi bifteğim de az kalmış. Şöyle bir fullleyecektim ha, 54 tane çok güzel. Tamam artık şeker kamışları ekstra çıkarsa şey yaparız. Kazmam, küreğim, baltam. Kürek biraz daha dandik ama olsun yeterli. Arkadaşlar hadi bakalım şu duvar olaya bakar mısınız? İşte bunun için. Hadi şu duvarı bir hızlıca kazalım. Evet dostlar şu tarafı şöyle açtık. Gayet güzel göründü lan. Ortada çok küçük bir alan kaldı aslında. Arkadaşlar burası da aslında kazması o kadar kolay değil. Aletler hızlı olduğu için bu sefer de yani böyle çat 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 bir düzensizlikle kazıyorsun. Şimdi envanterimi boşaltıyorum. Aa burayı bak gene bir şey boz. Arkadaşlar. Duyuyor musun slime sesi? Nasıl spawn oluyorlar abi burada? Lan! Mümkün değil. Ya abi ben toplamaya kıyamıyordum burayı. Allah belanı vermesin senin ya. Ya böyle bir şey var mı? Abi nerede spawn oluyor? Spawn olacakları yer yok ki. Spawn olsaydı bugüne kadar, bu bölüme kadar niye spawn olmuyorlardı? Şurada spawn olamıyor diye biliyorum. Şuralarda mı spawn oldular acaba ya? Ya yapma bunu ya. Abi harbi çok moralim bozuldu şu an ya. Şu envanterimi boşaltayım. Bir uyuyayım da envanterimi boşaltayım öncelikle. Abi aklıma bir yer daha geliyor. Şurada spawn oluyor olabilirler diye düşünüyorum. Geride buradan oraya gitmezler. Burada spawn oluyorlar bir yerde muhtemelen. Şurada bir yerde spawn olmuş. Ya da şurada. Oradan o tarafa geçmiş. Çok saçma ya. Yanıma şuradan çapamı alayım. Bunun da canı azmış ya. Bu yetmez, bir çapa daha yapalım. Çapayı taştan yapıyoruz çok fark etmediği için. Oraları düzelteceğim abi ya. Ya şu kedi mi bozuyor diye düşündüm bir an. Slime'ı görünce kedinin bozmadığı ortaya çıktı. Bunları hemen çapalayıp buraları tekrar ekelim arkadaşlar. Ulan ben bu tarlaları yetiştirmek için ne çileler çektim be terbiyesiz ya. Dur yanıma şu karpuzlar için de şey alayım, kemik tozu alayım arkadaşlar. Lan örümcek spawn olmuş bu sefer de. Abi 1000 tane meşale var her yerde. Nerede spawn olabiliyorsun sen ya? Şurayı karanlık olarak algılıyorsan yuh yanmışız biz yani. Şurada meşale, şurada meşale. Bunu hemen şu araları çapalayıp tamamlayalım arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kedi de bozuyor olabilir cidden ha. Kedi bozduğu için de orada slime spawn oluyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey geldi aklıma, çok ciddiyim. Kedi şunun üstüne çıkıyor, bundan buraya atlıyor, bozuyor abi. Neyse sağlık olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Hemen şu oranın zeminini de bir halledelim de. Neyse artık tamamladık arkadaşlar, sıkıntı yok. Baktık yine öyle bir şeyler oluyor, bir çözüm bulacağız. Aa buradan su çıkıyor değil mi? Doğru. Şöyle bir dolduralım buraları da. Arkadaşlar bir dakika, bunun yarısı şöyle yarısı öyleydi değil mi? Daha sonra burayı komple huş yaparız ya. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şu zemini komple bir kazalım hemen. Bu arada bence var ya bunun büyüsünü alalım.
Kırılmazlık 3 gelmesi için çabalayalım arkadaşlar. Elmas kazma boşa gidecek bak. Arkadaşlar kediyi üzülerek göçe yolladım. Ortalığı o bozuyor bence. Çok net söylüyorum. Şimdi yine geldik bileme taşı olayına. Bileme taşı çok garip bir durum arkadaşlar. Taş pişirmeniz gerekiyor. Burada biraz taş pişirelim. Tahta, 2 tane çubuk falan öyle şeyler gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. 3 tane taş pişti. Şunu şöyle yarım bloğa çevireceğiz. Şimdi yine çıkmıyor be. Ha, çıktı tamam Allah'tan. Artık her seride böyle yapa yapa ezberledik abi. Bunu da şuraya koy. Şimdi bunun büyüsünü aldım. İnşallah gerçekten güzel bir şey gelir. Kırılmazlık üçlü. Servet 2. Abi bak ilk yapmışız, görüyor musunuz? Servet 2 geldi bir de. Süper. Artık böyle çıkan madenleri de bunda kazarsak çok güzel olur. Abi kırılmazlık 3 için yaptım aslında. Sadece kırılmazlık olmadandı. Normal sıfırdı yani. Çabuk kırılacağını düşündüm. Mesela şunları kıracağız artık. Daha fazla gelecek de bunlara gerek var mıydı? Neyse. Arkadaşlar şimdi şuralarda su var değil mi? Şuraya kadar. Bak şu da kalsın. Şuraya kadar şu ikisini kır abi. Ne yapacağız? Şuradan şuraya getireceğiz. Şöyle yap kardeşim bunu. Şu suları da kırıp burayı kapatacağım artık arkadaşlar. Bu şeker kamışlarını toplayacağım. Yeterli zaten, hani işimizi tamamladık. Bunu ayrı bir oda da yapacağız ayrıca. Burayı da zaten ben bitirmek üzereydim. Ha, şuradaki suyu da kapatacağız, iptal edeceğiz. Şu huşlar çekeceğiz. Şimdi kenarın huşlarını bir çekelim hemen. Bu arada çimen buraya kadar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmeye başlamış. Çok güzel. Şimdi böyle yaptık. Buranın içerisinde hemen toprakla döşeyeceğiz. Tamam. Hem o taraftan hem bu taraftan çimenler şey yapacak arkadaşlar ve dört bir tarafı da bak gördüğünüz gibi. Alt katın her tarafını kullanıyoruz yani. Tamamını değil de. Şurası da zaten duvara çok yakın. Şu tarafı yakın gibi. Şu ortayı kullanamıyoruz şu an. O ortada güzel şeyler yaparız. Belki kendimize merkeze bir oda gibi bir şey yaparız arkadaşlar. Belli olmaz. Şu envanterimdekileri bir atayım bir saniye. Şu çıkan ekstra şeker kamışlarıyla da arkadaşlar. Kaç tane daha kitaplık yapabiliyorum acaba, onu deneyeceğim. 3 kitapla ihtiyacım vardı. Yani 9 tane kitap yapsam. Şöyle 3 tane kitaplık yaptım. Sırf görseli düzgün olsun diye arkadaşlar. Şu an 30 seviye oluyor da. Şuraları da koyacağım. Şu köşelerde yaratık falan spawn olmaz değil mi lan? Ben yine de şuralarda birer tane meşale atacağım. Çok fazla meşale atıyoruz da. Büyü alanımız da çok güzel arkadaşlar. Envanterimde uzun zamandır böyle güzel düzenli görmemiştim. Harikulade kardeşim. Harikulade. Tamam dostlar. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Gelişmeye yardırmaya devam ediyoruz. Artık daha da hızlanırız. Şu kitapçı köylülerimizi veya alet edevatçı köylülerimizi de getireceğiz. Güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Sizin desteklerinizle birlikte devam edeceğiz. Dostlarım diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.